Hepinize tekrardan merhaba PES severler. Yeni toplarımız geldi. Hemen şöyle özele tıklayalım. dört tane de match day geldi. Gördüğünüz gibi Club Selection Barcelona falan duruyor. Ee, Club Selection Arsenal geldi. Hemen topları inceleyelim. PES artık sorunsuz bir şekilde girebiliyoruz bu arada. doksan bir. Ay, Aubameyang bana çok lazım. Benim hiç forvetim yok. Kadromun son halini de göstereceğim. Ee, bir tanesini hatta iki iki açalım. Öyle yapalım. dört yüz My Club param var. Gördüğünüz gibi benim kadrom bu şekilde. Bir sol kanat ve forvet istiyorum. Onun dışında hiçbir isteğim yoktur. Haydi Konami be. Bir de şu Box Draw'dan da açacağım bugün. Bir tane Box Draw açacağım. Ee, burada da bayağı İngil İngiliz starlar var. Böyle. Yani buradan da Mer Werner olabilir. Ne bileyim, bir orta saha olabilir. Aa, ikinci Box Draw da var bu arada. O da Club Selection Spanish League. O zaman hızlı bir şekilde Manchester United'dan başlayalım ama Manchester United'ın toplarını incelemedik. Hemen bakalım. doksan bir De Gea. Oo, gerek yok. Martial çıkabilirse mutlu olurum. Ee, McTominay olabilir. Ya aslında burada çok yok. Ben Arsenal'den açacağım. Tekrardan Arsenal'e bir bakalım. Arsenal'de Aubameyang'ı istiyorum. Aubameyang gelirse iyidir. Ya da Lacazette. Ama Aubameyang gelsin. En yükseği gelsin. Geldi. Evet ama top açmalarında biraz kasma var. Kim geldi? O, Aubameyang mı? Lacazette mi? Ay şu defansları geldi değil mi? Evet. Gabriel. Gabriel geldi sanırsam. Evet, Gabriel gelmiş. Defansa işe yarar mı? Yaramaz. Ama basarım ben. Hmm, bir tane de şeyden açalım. United'dan açalım. Bastım. Haydi bakalım. Hocam mucize arıyoruz. Top açmalarında bazen sıkıntılar oluyor dediğim gibi. Geldi ve De Gea geldi. De Gea. De Gea geldi. Kaleci geldi. O zaman e, terste gene basarız De Gea'ya. De Gea'nın max seviyesini hatırlamıyorum ama bayağı max seviyesi var diye biliyorum. O zaman son iki topumuz. Vay be. İki topçu çıktı mı çıktı. Gabriel en kötü siyah topta değil mi? Evet. Reis bir ver bir forvet ya. E buradan da forvet verebilirsin. Yeter ki forvet ver. Çünkü gerçekten forvetim çöp. Hiç koşamıyor, moşamıyor. Çöp bir forvetim var.
Geliyor. Geldi. Aha, farklı birisi geldi şimdi. İki numara Hector Bellerin. Evet, sağ beke çok ihtiyacım yoktu ama iyi mi geldi? İyi geldi. Ben hafta içinde de yüz My Club param olduğunda direkt açarım. Bar- Barcelona demişim, Arsenal'den. Hadi buradan bir forvet ver. Göreyim seni. Rashford ver. Rashford istiyorum. Geldi. Hadi Rashford ver. Martial ver. Aa, yine de geldi. Yine de geldi. Yine de geldi. <laughs> Hızlı bir şekilde kadromu da dizelim hemen. Son topumuzu da öyle açalım. Hemen şöyle. Ondan sonra şunu şöyle. Böyle yaptım. Umtiti yedekleri alalım. Hı, alamadım. Neyse, en azından yedeğimiz bir siyah topumuz oldu. Yedek siyah topumuz. İhtiyacım oluyor bazenleri ama bu olmaz değil mi? Aynen olmaz. Ter Stegen zaten basılacak da. Ondan sonra şey Florenzi gelsin böyle. Tamam. Kanat vermedi değil mi? Aynen kanat vermedi ya. Ama şey gelsin. Tamam, böyle güzel. Takım gücümüz bayağı iyi. Son topumuz Box Raf. Ee, buradaki oyuncuları zaten incelemiştik. Haydi bakalım. Siyah top gelmesi bayağı zor. otuz tane siyah top var. İngiltere'ye gittik. En azından siyah top olabilir. Siyah top kim geldi? Yine kaleci. Leno geldi. Ya bu ne ya? Benim takım kaleci oldu. Full. O Eric Bailly de gelmiş. Korki, Morki, Çorki de gelmiş. Bayağı gelmiş. Şöyle tüm mesajları okundu de. Hızlı bir şekilde kadromuzu dizelim. Ya da kadromuz dizili. Defans full yani hiç geçilmez. Ben basarım bunlara, görüşürüz PES sevenler. Siz de dediğim gibi iki yüz My Club ödülünüzü ve artıdan da yüz My Club ödülünüzü alıp istediğiniz, dilediğiniz topu açabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.